Şu taraftan, şu açıdan alırsan hocam alalım. Dengede dur önce. Şimdi yavaşça çök. Çök, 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 çök. Kal böyle. Tamam, şimdi tekrar yüksel. Çök. Yüksel. Yüksel. Tekrar çök ve otur. Kal. Kollarını kullanma. Şeyi e, sağ sol yaptır. Denge tarafını. Ağırlık aktar. Evet.
Merhaba, Harun ben. yirmi yaşındayım. Şu anda Erciyes Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Antrenörlük ikinci öğretim ikinci sınıf öğrencisiyim. yedi yaşında geçirdiğim hastalık sonucu sol ayağımı diz kapaktan kaybettim. on üç yaşında futbola başladım. on sekiz yaşında kayağa başladım. yedi yıldır futbolda, iki yıldır da kayakta aktif olarak lisanslı sporcuyum.
Ee, spora başlama hikayeni anlatır mısın? Nasıl oldu spor?
on üç yaşında protezimi yeniletmeye gittiğim zaman orada tanıştığım bir abi ampute futbol oynuyormuş. Bana futbol oynuyor musun falan diye sordu. Ee, sezon başlarken beni aradı. Antrenmanla başladı, gel dedi. O zaman ben de gittim. Ortam gördüm, sevdim. O zaman başladım. Hala devam ediyorum.
Futbolda milli derecelerin var, milli takımlar var. Ee, milli kariyerinden bahseder misin?
iki bin on dokuz yılında ilk defa düzenlenen yirmi üç yaş altı milli takım ampute futbol kadrosuna seçildim. Geçen yıl düzenlenen uluslararası yarışta İngiltere'de düzenlenen turnuvada şampiyon olduk ve ülkemize kupayla döndük. Kayakta da hala şu an için başarım yok. Ya şu an tek ayak kayan bir tek ben varım Türkiye'de. Onun haricinde yok. Fransa'da yaşayan bir abimiz var. Protezle kayıyor. Ama şeylerimiz ayrı.
Branşlar ayrı.
Aynen.
Avrupa'da bir şampiyona düzenlendiği zaman e, ülkeyi temsil edebilecek tek sporcu sensin galiba.
Ondan sonra benim, evet.
Peki, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.